Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda geometri günlüğünden problem 12'ye çözüm yapacağız. Sorumuzu tanıyalım. Merkezleri A, B, C ve yarıçapları 1, 2, 3 birim olan çemberler D, E ve F noktalarında teğettir. Buna göre DFE açısı alfa kaç derece olur? Hazırsanız çözüme geçelim arkadaşlar. Çemberler teğetse merkezler ve teğet noktaları doğrusaldır. O halde ADC doğrusaldır, CFB doğrusaldır ve AEB doğrusaldır. Şekilde CFB doğrusal gibi durmuyor ama arkadaşlar doğrusaldır. CD uzunluğu 3 birim, AD uzunluğu 1 birim, burası 1 birim, burası 2 birim, burası 2 birim, burası da 3 birim. Şimdi ACB üçgenine baktığımızda bakın burası 4 birim, burası 3 birim, burası 5 birim. Yani 3, 4, 5 üçgeni olduğunu görüyoruz. O halde bu açımız kaç olmalı? 90 derece olmalı. Şimdi arkadaşlar bu açımıza 2 beta diyelim. Bu açımıza da 2 teta diyelim. EBF ve FCD ikizkenar üçgen. O halde bu açımız ne olur? 90 eksi beta olur. Bu açımız ne olur? Yani BFE açımız 90 eksi teta olur. Alfa artı 90 eksi beta artı 90 eksi teta 180 derece olmalı. Ben 2 beta artı 2 teta'nın da 90 derece olduğunu biliyorum. 2 beta artı 2 teta eşittir 90. Buradan beta artı teta 45 derece olur. 90 90 180 bunlar sadeleşti. O halde alfa neye eşit olmalı? Beta artı teta'ya eşit olmalı. Beta artı teta'yı kaç buldum? 45 buldum. Demek ki alfa 45 derecedir arkadaşlar.